Arkadaşlar merhabalar. <clears throat> Bu dersimizde onuncu sınıflarda Türkiye'nin nüfusunun özellikleri, yapısal özellikleriyle ilgili kazanım testini çözeceğiz. Yine bu konumuz Y K S öğrencilerinde, on ikinci sınıf Y K S öğrencilerimizden T Y T'de çıkacak önemli beşeri konulardan bir tanesidir. <clears throat> Türkiye'mizin nüfusu ile ilgili testimize başlayalım. Birinci sorumuza bakacak olursak, birinci sorumuzda diyor ki aşağıda Türkiye'nin nüfus yoğunluğu az olan bazı yerler verilmiştir diyor. <clears throat> Bu yerler nüfus yoğunluğunun az olmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakacak olursak hangi bölgeleri vermiş? Taşeli Platosu, Menteşe Dağlık Yöresi ve Teke Platosu. Şöyle Türkiye haritasının aşağıdaki şu haritadan bakacak olursak Teke ve Taşeli yöreleri biliyorsunuz ki arkadaşlar Akdeniz bölgesinde şu uç noktalar Teke ve Taşeli platolarıdır. Teke ve Taşeli platolar nasıl bir özelliğe sahiptir? Teke ve Taşeli platoları arkadaşlar <clears throat> karstik araziye sahiptir. Karstik, kireç ve tuzdan oluşan karstik bir arazi. Karstik arazide biliyorsunuz ki kireç tuz oranı fazla olduğu için verimsiz bir yapıya sahiptir. Ayrıca arkadaşlar e, aşınma fazla olduğu için kimyasal aşınma çok da e, düz bir arazi değildir. Menteşe Dağlık bölgesi ise Muğla taraflarındadır. Şu bölge ise Menteşe Dağlık bölge. Burası aşırı, arkadaşlar Muğla tarafları aşırı derecede dağlık bir bölgedir. Menteşe yöresidir. Dağlık olduğu için arkadaşlar yine yerleşmenin sık nüfuslu olmayıp seyrek olmasına neden olmuştur. Bundan dolayı bu bölgelerin ortak nedeni ne olacak arkadaşlar? Yer şekillerinin yapısal özellikleri. Teke ve Taşeli platoları karstik arazidir. Kireç ve tuzdan oluşur. Menteşe yöresi ise dağlık engebeli bir yapıya sahiptir. İkinci sorumuza bakacak olursak, <clears throat> ikinci sorumuzda aşağıda haritada üzerinde beş farklı alan numaralanarak gösterilmiştir diyor. Bu alanların hangisinde nüfus yoğunluğu diğerlerine göre daha azdır? Şöyle bir numaralı yerimize baktığımızda bir numaralı yerimiz biliyorsunuz ki Çatalca Kocaeli Platosu. Çatalca Kocaeli Platosu Türkiye'nin en yoğun nüfuslu yeridir. Sebebi sanayi ve ticaret kuşağıdır burası. Bundan dolayı bir numaralı yer dünya Türkiye'nin en yoğun nüfuslu yeridir. Üç numaralı yer ise arkadaşlar İzmir ve Aydın tarafları. Burası ise arkadaşlar Kıyı bölgemiz olduğu için hem tarım hem ticaret hem turizm yönünden geliştiğinden dolayı Türkiye'nin en sık nüfuslu bölgelerindendir. İki numaralı yerimize baktığımızda ise Balıkesir, Bursa tarafları, özellikle Bursa bölgesi. Bursa bölgesi de biliyorsunuz ki ticaret, sanayi, turizm bölgesi olarak tarım ee, olduğundan dolayı Türkiye'nin yine arkadaşlar çok sık nüfuslu bölgesidir. beş numaralı yerimiz ise Çukurova, Adana. Adana ise verimli iklim, verimli tarım arazilerinden dolayı ee, Çukurova Deltası var biliyorsunuz burada. Türkiye'nin en büyük tarım üretim merkezlerinden bir tanesidir. Bundan dolayı beş numaralı bölgede <clears throat> çok sık nüfuslu bölgedir. Ama dört numaralı bölgeye baktığımızda ise dört numaralı bölgemiz arkadaşlar Konya ve Afyonkarahisar bölgesi. Burası biliyorsunuz İç Anadolu bölgesi olduğu için kurak yarı kurak bir iklime sahiptir. Kurak yarı kurak bir iklime sahip olduğundan dolayı çok seyrek nüfuslu bir yapıya sahip olan bir bölgemizdir. Onun için doğru cevabımız D seçeneği. Üçüncü sorumuza bakalım. <sighs> Üçüncü sorumuzda diyor ki Türkiye'nin nüfusun dağılışı üzerine doğal faktörler etkili olmaktadır diyor. Bu etkiler örnek olarak verilenlerden hangileri gösterilir? Doğal faktörler yani fiziki. Bir de biliyorsunuz ki beşeri faktörler var. Beşeri de insani, insan faktörleri. Sanayi, ticaret, bunlar tarım, bunlar beşeri faktördür. Ama iklim, yer şekilleri, ondan sonra e, doğal afet ve benzeri gibi şeyler ise e, doğal af, doğal faktörlerdir. <clears throat> Hakkari ve çevresinin nüfusunun yoğunluğunun az olması. Evet, Hakkari çevresi nüfusu çok yoğunluğu azdır. Sebebi çok dağlık engebeli bir bölge olması ve ikliminin çok sert olmasıdır. Bundan dolayı arkadaşlar doğal faktörler direkt hemen cevabımızda çıktı. Doğal faktörler etkilidir. Çatalca Kocaeli Platosu'nun yoğun nüfuslu olması. Çatalca Kocaeli Platosu arkadaşlar biliyorsunuz sanayi ve ticaretin geliştiği bir merkez olduğu için nüfusu yoğundur. Burada daha çok beşeri etkenler etkili. Sanayi ve ticaret beşeri etken oluyor. Delta ovaları biliyorsunuz akarsuların taşıyıp denize döküldüğü yerlerde verimli taşıdığı alüvyeller bir ova oluşturur. Buna delta ovası diyoruz. Bu da verimli tarım arazilerinin oluşmasına neden olur. Delta ovalarında nüfus yoğunluğunun fazla olması tarımın gelişmesiyle ilgilidir. Tarım fazla iyi olduğu için arkadaşlar tarım da beşeri konuya giriyor. Bundan dolayı bunda da beşeri etken etkili olmuştur. Ama birinci seçeneğimizde doğal faktörler etkilidir. <clears throat> Dördüncü sorumuza bakalım.
Dördüncü sorumuzda diyor ki Türkiye'nin nüfusun yapısıyla ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Doğal nüfus artış hızı azalmaktadır. Evet, Türkiye doğal nüfus artış hızı neydi? Doğal nüfus artışı doğumlarla ölümler arasındaki paralelde biz doğal nüfus artış hızı diyoruz. Türkiye gelişmiş bir ülke özelliğine girdiği için doğal nüfus artış hızı günden güne azalacak. Ee, ortalama yaşam süresi artmaktadır. Evet, Türkiye arkadaşlar ortalama yaşam süresi nedir? İnsanların ortalama olarak yaşayabileceği en üst düzey, yani yaş aralığı diyoruz. Gelişmiş ülkelerde seksen seksen beş yaşına kadar yaşarlar. Çünkü sağlık hizmetleri gelişmiştir. Ama gelişmemiş ülkelerde ise elli altmış arasındadır. Bu da sağlık hizmetlerinin gelişmemesiyle ilgili bir şeydir. Ve bir ülkede eğer ülke gelişmiş ise sağlık hizmetleri de gelişmiştir. Sağlık hizmetleri gelişmişse ortalama yaşam süresi artmaktadır. Türkiye'de arkadaşlar sağlık hizmetleri günden güne geliştiği için, gelişmiş ülke özelliğine doğru gittiğimiz için sağlık ortalama yaşam süremiz de artacaktır. Hizmet sektöründe çalışan nüfus oranı artmaktadır. Evet, şimdi şöyle söyleyelim. Tarımda çalışan, sanayide çalışan ve hizmet sektöründe çalışan. Hizmet sektöründe daha çok sağlık, eğitim, doktor, öğretmen, avukat, bunlar hizmet sektörü içerisinde yer almaktadır. Hizmet sektöründe fazla olan ülkeler arkadaşlar gelişmiş ülkelerdir. Nüfusun çoğu hizmet ve sanayi sektöründe çalışır gelişmiş ülkelerde. Gelişmemiş ülkelerde ise daha çok tarım sektöründe çalışır. Çünkü tarım sektöründe bir kere makineleşme yok. Bir de zaten o ülkelerde hizmet ve sanayi alanı olmadığı için mecbur tarımda çalışırlar. Türkiye'de gelişmiş ülke özelliğine doğru gittiği için günden güne hizmet sektöründe çalışan kişi sayısı artacaktır. Okuma yazma bilen nüfus oranı yüzde doksandan fazladır. Evet, son zamanlarda arkadaşlar okuma yazma bilen oranı yüzde doksanı geçmektedir. Şu an yüzde doksan yedi hatta. Ee, gelişmiş ülke özelliğini gösteren bir özelliktir. Kadın nüfusun eğitim düzeyi erkek nüfusa göre daha fazladır. Bunu söyleyemeyiz. Çünkü erkek nüfusu e, eğitim düzeyi kadın nüfusu üzerinde hala daha fazladır. E, yani bu algı hala var. Kadınları bazı kesimler tarafından <clears throat> okutulmaması, kız çocukların okutulmaması hala bazı kesimler tarafından var. Onun için Türkiye'de arkadaşlar erkek nüfus kadın nüfusa göre daha eğitimlidir. Bunu söyleyebiliriz. Eşit değildir. Beşinci soruya baktığımızda Türkiye'nin nüfus piramidi verilmiş. Bu piramide bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Hangisine ulaşılamaz? Doğal nüfus artış hızının azalma olmuştur. Evet, gördüğünüz gibi taban günden güne daralıyor. Önceden taban böyle genişti. Şöyleydi taban. Ama taban günden güne daralmış. Kadın ve erkek nüfus miktarı birbirine yakındır. Şu taraf kadın, şu taraf erkek. Mavi olan kadın, pembe olan erkek. Ee, birbirine eşittir aşağı yukarı.
sıfır on dört yaş arasında toplam nüfus on milyondan fazladır. Baktığımızda arkadaşlar şuralar toplarsak on dörde kadar on milyondan fazladır diyor. Yani toplarsak şöyle sadece e, sıfır dört yaş arasında çocuk nüfuslarına baktığımızda sadece sekiz milyona yakın nüfus var. Doğrudur, on milyondan fazladır. Son yıllarda nüfus miktarının artması üzerinde dış göçler etkisi vardır. Bununla ilgili bir şey söyleyemeyiz. Çünkü biz dış göçle ilgili burada tabloda bir bilgimiz yok. Bu bir tabloya bakarak ben dış göçle, iç göçle ilgili bir şey söyleyemem. Türkiye'ye bu nüfus dışarıdan mı gelmiş, içeriden mi gelmiş? Bununla ilgili bir yorum yapamayız. Onun için D seçeneği doğru cevabımız. on beş otuz beş yaş aralığında toplam nüfus altmış yaş üzerindekinden daha fazladır. Bakalım on beş ile altmış beş yaş arasında şurası arkadaşlar on beş ile otuz beş. on beş ile otuz beş yaş nüfus arasındaki nüfus altmıştan daha fazladır. Evet, şuraya baktığımızda buradan daha fazladır. Daha geniş sütunlar. Onun için doğru cevabımız D seçeneği. <clears throat> Altıncı soruya baktığımızda ise altıncı soruda diyor ki nüfus piramidi nüfusun cinsiyet yaş gruplarına dağılımını gösteren grafiklerdir. Türkiye'nin nüfus piramitlerine bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Nüfus miktarına ulaşabiliriz. Nüfus piramidine gördüğünüz gibi yukarıda nüfus miktarıyla ilgili yorum yapabildik. Ortalama yaşam süresinden de bahsedebiliriz. Yani en üstte yaşları gösteriyor. Nüfusun artış hızını gösterebilir tabandan. Ben de Türkiye'de nüfusun artış hızını görebiliyorum. Nüfusun yoğunluğu. Nüfusun yoğunluğu hakkında ben e, yorum yapamam arkadaşlar. Şimdi ülkenin yüz ölçümünü bilmemiz lazım. Bir ülkede nüfus yoğunluğuyla ilgili yorum yapabilmemiz için ülkenin yüz ölçümünü bilmemiz lazım. Yani metrekareye düşen kişi sayısına biz nüfus yoğunluğu diyoruz. E bana sadece grafikte nüfusun sayısını vermiş ama ülkenin yüz ölçümünü vermemiş. Eğer ülke çok büyük bir ülke ise yüz ölçümü olarak nüfus yoğunluğu az olur. Ama ülke çok küçük bir ülke ise arkadaşlar nüfus yoğunluğu fazla olur. İkisinde de yani seksen milyon seksen milyon olsun ama bir ülke yüz ölçümü küçük olsun, diğerinin yüz ölçümü büyük olsun, nüfus yoğunluklar farklı olur. Onun için ben bununla ilgili bir yorum yapamam. Doğru cevabımız D seçeneği. E seçeneği ise doğum oranı. Doğum oranı hakkında yorum yapabiliriz arkadaşlar. Tabana bakarak doğum oranlarıyla ilgili yorum geliştirebiliriz. Yedinci sorumuza baktığımızda ise yedinci sorumuzda <clears throat> Türkiye'de ekonomik faaliyetlerde bin dokuz yüz altmış ile iki bin on, iki bin on dört yıllar arasında verilen e, çalışan kişi sayısını vermiş. Ekonomik faaliyetlerde çalışan kişi sayılarını vermiş. Tarım, hizmet, sanayi. Dediğim gibi unutmayın arkadaşlar, bir ülkede tarımda çalışan kişi sayısı fazlaysa o ülke gelişmemiş ülkedir. Bir ülkede hizmet ve sanayi alanında çalışan kişi sayısı artmışsa o ülke gelişmiş bir ülkedir. Türkiye ise bin dokuz yüz altmışa baktığımızda, bin dokuz yüz altmış yıllarına baktığımızda bin dokuz yüz altmışta tarım sektöründe çalışan sayısı çok fazlaymış. yüzde yetmiş dörtmüş, sanayi hizmet çok azmış. iki bin ona geldiğimizde tarım ve tarım azalmış, sanayi ve hizmet artmış. iki bin on dörde geldiğimizde ise hizmet artık yüzde elli ikinin üzerine çıkmış, tarım ise yüzde otuza yaklaşmış, şey, sanayi yüzde otuza yaklaşmış, tarım yüzde yirmilere gerilemiş.
Tarımda kişi çalışan kişi sayısının azalması hiçbir zaman unutmayın verimi azaltmaz. Tarımda kişi sayısının çalışmasının azalması makineleşmenin ortaya çıkmasıyla ilgili bir şeydir. Yani makineleşmenin arttığından dolayı arkadaşlar beden gücüne duyulan, insan gücüne duyulan ihtiyaç azalmıştır günden güne. Bu bilgilere bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? bin dokuz yüz altmış yılından sonra tarım alanında elde edilen gelir azalmıştır. Yani bunu yorumlu yapamayız. Niye? Çünkü arkadaşlar tam aksine verim artmıştır. Çalışan kişi sayısının azalmasının sebebi aynı tarlalar ekiliyor. Belki daha fazla tarla ekiliyor. Makine sayısının artmasıyla ilgili bir şey. Makineleşme arttığı için tarımda çalışan kişi sayısı günden güne azalmıştır. Ama verim azalmıştır diyemeyiz. sekizinci soruya baktığımızda ise sekizinci soruda diyor ki tarımsal nüfus yoğunluğu fazla olduğu yerlerde genel olarak e, tarım alanları dardır. Tarımla uğraşan nüfus fazladır. Buna göre harita üzerinde numaralanarak verilen yerlerin hangisinde tarımsal nüfus yoğunluğunun diğerlerine göre daha fazla olması beklenir? Şimdi gençler tarımsal nüfus yoğunluğu nerelerde fazladır? Tarımsal nüfus yoğunluğu nedir? Toplam çiftçi, toplam çiftçi, toplam tarım alanına bölünmesiyle elde edilen verilere biz tarımsal nüfus yoğunluğu diyoruz. Tarım alanları eğer az, tarımda çalışan kişi sayısı fazla ise o bölgede tarımsal nüfus yoğunluğu fazla olur. Eğer tarım alanları geniş, tarımda çalışan kişi sayısı az ise o bölgede ise tarımsal nüfus yoğunluğu az olur. Yani düz arazilerde genelde tarım alanları fazla olacağı için tarımsal nüfus yoğunluğu az olur. Ama dağlık engebeli arazilerde arkadaşlar tarım alanları parça parça olacağı için az olmuş olur ve bu bölgelerde ise tarımsal nüfus yoğunluğu fazla olur. Biz burada düz ve dağlık engebeli arazi kıyaslaması yapacağız. E, az dediği için arkadaşlar dağlık engebeli bir bölge lazım bizim için. E, bir alan Bursa tarafı düz arazidir. Tarım alanları geniş. iki Konya tarafları düz arazidir. üç düz arazidir. beş Güneydoğu Anadolu düz arazidir ama dört ise arkadaşlar dağlık engebeli Doğu Karadeniz bölgesi. Burası parçalı parçalıdır tarım arazileri. Ne olacak? Çiftçi sayısı tarım alanlarına fazla düşeceği için tarımsal nüfus yoğunluğu çok fazla çıkmış olacak. <clears throat> Dokuzuncu soruya baktığımızda ise dokuzuncu soruda yine bir Türkiye haritası verilmiş. Harita üzerinde verilen yerlerin hangi ikisinde kent nüfus oranı daha fazladır? Kent nüfus oranı daha fazladır. Ne diyor? Bir yerin kırsal alanda ve kentlerin bulunan nüfus miktarları o yerin ekonomik ve sosyal yapısı yansıtan önemli göstergelerden birisidir. Ekonomik gelişmelerin fazla olduğu yerlerde kent nüfus oranı kır nüfus oranına göre daha fazla olur. Yani kentleşme hangi bölgede daha fazladır? Şimdi baktığımızda kentleşme hangi bölgede daha fazladır? Şimdi arkadaşlar bir numaralı yer <clears throat> Konya tarafları.